Hoş geldiniz ehli keyif dostlarım. Bu akşam sizleri mojito ile serinletmek istiyorum. Bunun için temel malzemeler beyaz rom, şeker şurubu veya şeker veya esmer şeker, beyaz şeker de kullanılabilir. Soda, buz, küp buz, kırık buz, nane ve misket limonu. Öncelikle kokteyl bardağımıza 4 parçaya ayırdığımız misket limonumuzu atıyoruz. Daha sonra ben şeker şurubu tercih ediyorum. Bunu da kendim yapıyorum. Nedenini size söyleyeyim. Çünkü şeker şurubu daha iyi eriyor. 2 bar kaşığıyla dolusu şeker şurubu. Daha sonra bir muddler ile bunu eziyorum. Yalnız önemli olan muddlerımızı 90 derecelik açıyla bardağın içine koymamız lazım. Eğer 45 derece veya daha farklı açılarda koyarsak bardağımızı kırabiliriz. Bunu eziyorum. Burada amaç misket limonuyla şeker şurubunu birbirine karıştırmak. Daha sonra yaklaşık 8, 10, 12, ben 12 keskin nane, tercihen keskin naneyi yaprağını şu şekilde bir sol elimizi alıyoruz. Bakın. Daha sonra şu şekilde koyuyoruz. Muddlerımızı çıkarttıktan sonra bardağımızın kenarına hafifçe sürtüyoruz. Burada amaç bu naneyi bardağın kenarına koymak. İçerken o naneyi burnumuzda hissetmeliyiz. Daha sonra bu 10-12 tane naneyi tekrar bardağımızın içine atıyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Daha sonra 4 veya 5, ben tercihen 5 adet küp buz bardağımıza koyuyoruz. Daha sonra hafifçe bardağımızla karıştırıyoruz.
Akabinde kırık buzlardan bardağımızı dolduruyoruz. Burada kırık buzla doldurma işimin nedeni kırık buz çabuk eridiği için içkiyi tamamen alacak. Daha sonra 6 cl beyaz rom. Bakın gördünüz mü? Küp buzu koysaydık hemen eriyor. Tekrar bar kaşığımızı alıyoruz. Şu şekilde hafifçe karıştırıyoruz. Sol elimizle de küp buzları. Daha sonra tekrar küp buzları atıyoruz. Herhangi bir marka, tercihen iyi bir marka. Sodamızı ekliyoruz. Bazıları sade gazoz kullanıyor. Ben bunu kullanmıyorum. Daha sonra şöyle bir naneyi kenarına çarpıyoruz. Daha sonra ucunu çıkartıyoruz. Garnitür olarak koyuyoruz. Bardağın rengine ve kokusuna uyumlu şekilde 2 adet pipet. Afiyet olsun. Umarım ben dahil hepimiz serinlemeyi başarabiliriz. Müsaadenizle. Tavsiye edilir.